Table in the correct configuration for terminal count.
Verified.
Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA 1972 yılından bu yana ilk Ay misyonuna başlıyor. 23 Şubat Cuma günü Ay'a inmesi planlanan ilk ticari iniş aracını taşıyan Vulcan Centaur roketi bugün Florida'dan fırlatıldı. NASA bugün ilklere imza atmak üzere yeni bir Ay misyonu başlattı. 1972 yılından sonra ilk kez Ay'a iniş misyonunu gönderen NASA'nın Astrobotic Peregrine adlı iniş aracını taşıyan Vulcan Centaur roketi bugün Florida eyaletindeki Cape Canaveral Uzay Kuvvetleri İstasyonu'ndan fırlatıldı.
10,
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. We have ignition and liftoff of the first United Launch Alliance Vulcan rocket, launching a new era in spaceflight to the moon and beyond.
Yerel saatle 02.18 sıralarında başarıyla fırlatılan Vulcan roketini taşıyan Astrobotic Peregrine, NASA'nın ticari ay yükü hizmetleri girişimi çerçevesinde Ay'a bilimsel ekipman götürecek. Ekipmanlar arasında milyonlarca kişinin severek takip ettiği Amerikan bilim kurgu dizisi Star Trek'in ekibinden hatıralar da bulunuyor. Uzay aracı Ay'da tur atan ilk Amerikan robotu olacak. Vulcan roketinin geliştirici firması United Launch Alliance'ın sözcüsü Amanda Sterling, Peregrine Ay'a iniş aracının kendisini uzaya taşıyan Vulcan Centaur roketinden 51 dakika 6 saniyelik bir sürede başarıyla ayrıldığını duyurdu. United Launch Alliance'ın CEO'su Troy Bruno ise "Çok heyecanlıyım, bu ekiple gurur duyuyorum. Uzun yıllar süren sıkı bir çalışma oldu. Ay'a geri dönüyoruz. Ekibimiz çok iyi bir iş çıkardı. Bu duyguyu tarif etmek imkansız" dedi. Astrobotic Peregrine'in 23 Şubat tarihinde Ay'a yumuşak iniş yapması beklenirken bu süreye kadar eliptik bir yörüngede yolculuk yapacak.